Can Ateş. Ben böyle bir şey aldım. Bakar mısın? İçinden küçücük kahramanlar çıkıyormuş bunların ama ne olduğunu bilmiyorum. Açalım mı birlikte?
Ama ya. Hayır.
Olur mu?
Video mu çekeceksin?
Efendim?
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Oh.
Çok merak ettim. Aç bakalım bir.
Aha, burada ne var biliyor musun? İndim sana ben hemen or.
Senin ağzına ne oldu?
Hemen.
Çikolata mı yedin? <laughs> Bir dakika.
Selam.
Evet. Bakayım ağzın temizlendi mi? Tertemiz oldu ağzın.
Adam açılıyor.
Nerede açacağız?
Burada.
Can Ateş gizli gizli çikolata mı yemiş ne benden habersiz? Ağzının kenarlarında çikolatalar kalmış.
Hayır, hayır, hayır. Bundan yedim ben.
Ha, bonibon yedin. Tamam.
Kendim aldım.
Anladım. Ay aç bakalım, çok merak ettim.
Annesi burada açıyor bu.
İçinden küçücük bir şey çıkıyormuş onun, biliyor musun?
Biliyorum zaten.
Çok merak ettim. Aç bakalım.
Ama burada önce dükkanda vardı bundan.
Var mıydı? Nasıl açacakmışız onu? Ah, ah, işte çıktı. Bunun içinde ne acaba? Aç bakalım.
Göremiyorum, açsana ya.
Göremiyor musun? Göremiyor musun?
Aha.
Aa, bakayım. Ne ki bunun adı?
Bilmiyorum ben.
Ay çok güzel Can Ateş. Bunlardan alıp alıp koleksiyon yapalım senin. Ay çok tatlıymış. Acaba ismi buralarda bir yerlerde yazıyor mu ki bunun? Aç bakalım onda mı? Açamadın mı? Evet. Hoppa. Bakalım hangi karakterler varmış. Aha burada yazıyor. Bakayım neymiş bu karakterin adı? Aa şey yazıyor burada. Mrs. Marvel yazıyor.
Ama ben bunu beğenmedim.
Beğenmedin mi? Hangi karakter çıksın isterdin sen? Baksana burada, bak bu da çıkıyormuş Spidey. Daha sonra bak bu Spidey 1, bu da Spidey 2 şu. Ondan sonra başka.
Ama
Oo, bu hayalet Spidey'miş. Hulk var, Trace var.
hayır annem.
Efendim?
Bu siz Spiderman'ine aç, ben onun adını biliyorum ama açamıyorum.
Hangisinin adını biliyorsun?
Şunun.
Onun mu? Onun baksana altında ne yazıyor biliyor musun? Ghost Spidey, yani hayalet Spider yazıyor.
Bu ne? Bu da Hulk biliyorum ben.
O da Hulk, evet.
Aa, bu adını bilmiyorum.
Baksana bu ne?
Bu da Spider-Man işte. Bu da Trace'miş. Başka neler varmış? Bize bu çıktı değil mi şimdi? Bunlardan bir tane daha alalım. Bakalım onlardan ne çıkacak, çok merak ediyorum ben.
Ama ben bunu sevmedim.
Bunu sevmedin mi? Aa, Can Ateş bu karakteri sevmedi.
Bu bir şey yok ki burada. Hiçbir şey yok.
Evet, hiçbir şey. Şimdi Can Ateş özellik aradı bunda, ben biliyorum ama bunlar böyle sadece karaktermiş anneciğim.
Ben bunu sevmedim.
Bak belli olmadı. Ha, şimdi belli oldu bak. Bu bir karaktermiş. Ay ben çok sevdim ama o zaman bununla ben oynayayım. Olur mu?
Hiçbir özelliği yok bunun.
Hiçbir özelliği yok mu? Can Ateş seni sevmedi. Belki Spidey veya Hulk çıksaydı severdi.
Sadece.